Herkese selamlar. Ben H B D. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra sesli bir Yakuza videosu çekiyorum. Ee, neden sesli bir Yakuza videosu çekiyorum diye soracak olursanız, Yakuza altının son bölümü, yani Kiryu'nun ana hikayesi olan son oyunu ve son bölümü. Spoiler almak istemeyen gidebilir. Oyun oynamayacaklar için alternatif sunuyorum. Oyun Legend zorlukta, zaten ben bitirdim. O yüzden cutscene'leri izletmeyeceğim size. Ee, çok geçmeden şu azıcık oyun sesini kısayım. Sesimi bastırmasın. Başlayalım. Bu arada mikrofon abim mikrofon olduğu için önceki videolara göre biraz daha iyi geliyor olabilir. Zaten son boss müziği iyi olmadığı için şey yapmaya gerek yok. Şuradan bir içecek içeceğim. Canı fulleyeceğim diyeceğim. Evet. Evet, şuradan bir hemen içecek alayım. Yani bu son fight benim için çok önemli bir fight. Şimdi neden önceki fight'ları çekmeyip son fight atıyorum? Bir anlam ifade ediyor bu fight. Önceki Yakuza oyunlarında mesela Kiwami birde, aa, şurada bir şey varmış, onu alayım. Videoya girmeden önce embesil dövmüştüm. üç yüz yen. Güzel. Az, az öncekinin şeyinin fiyatını, Oden'in fiyatını çıkaramadık ama olsun.
ま あ まあだな。
Şimdi aa, nasıl anlatayım? Kiwami birde e, Nishiki ile dövüşürüz. Kardeşimizle. Nishiki ölüyor. Ryuji ile dövüşürüz. İşte e, tek bir dragon olabilir diyor. Ryuji'yi dövüyoruz. Ama bu öyle bir fight ki Kiryu'nun yaşama şansı da yok. Ee, yani böyle çok garip bir fight. Karşımızdaki eleman cidden güçlü. Ryuji'den sonra en güçlü eleman. Bu da Nagumo. Tanıştırayım. İbni Nagumo. Sürekli bize Aniki diyor. Bana Riki'yi anlat, e, an, anlatıyor.
兄貴、もう神室町に思い残したことはありませんの。
İşte Kamurocho'daki son günün diyor.
ほいじゃったら。
E, hazır mısın diyor.
ああ。
Biz de hazırız diyoruz. E, olayı bahsedeyim hızlıca. E, önceki oyunları çok bahsetmeyeyim. İşte Yakuza üçte Daigo kaçırılıyor. Tabii karakterleri çok bilmediğiniz için çok anlatmam mantığı yok. Haruka var. Kiryu'nun öz kızı değil ama kızı. Öz kızı gibi bakıyor. Haruka'ya araba çarpıyor. Ee, Haruka'nın çocuğu Haruto kaçırılıyor. Ee, ve bunların hepsini yapan tek bir adam. Üstüne üstlük bizim az önce o gördüğünüz Nagumo var ya. Hani İbne dediğim eleman. Onun sevgilisini öldürüyor. Ee, ben de bu yüzden bu bölümü sinir atmak için save aldım özellikle bu bölümü. Sinir atmak için arada oynuyorum. Ve ben de size bu bölümü izletmek istedim. Ne zaman zaten son sahnelerini izlesem gözümden yaşlar süzülüyor. <laughs> O yüzden şey yapmaya gerek yok. Fazla briefing vermeyeyim. Şu gördüğünüz eleman Nagumo ile biz dövüşüyoruz da.
Birazdan gelecek o ekran. Bu eleman işte bizim elemanın sevgilisini dövüyor, öldürüyor silahla. Diğer elemanlara çok odaklanmayacağım. Bu elemanı döversem, tabi dövebilirsem. Çünkü Legend zorluk biraz. Allah katı. Bu ona az bile gelir. Ha, öncelikle statlarımı göstereyim meraklılara. Arkadaşlar statlar bu şekilde. Full atağa yüklendim. Health çok umurumda değil. Çünkü sisteme X'e basmıyorum. Full kaçış oynuyorum. Evasion. Ya tabi Evasion de iki yüz. Ee, sadece atağa yüklendim. Bir de defans yükleneceğim. Defans önemli bayağı. Çünkü ben bayağı defansif oynuyorum. Bu ibneyi dövdükten sonra bir tane daha ibne var işte, Koshimizu. Bunu da dövdükten sonra e, atak basacağım. Bir tane de heal basacağım. Çünkü karşımızdaki boss bir vuruşla çeyrek bar götürüyor. Yani bayağı iyi vuruyor. Şunları bir vur- döveyim de şey gelsin, heat gelsin. Tamam geldi. Lan Koshimizu bırak lan Nagumo'yu, bana gel. İbine. Gücün ona mı yetiyor lan? İbine. Lan bloklamasana. Ultimate Heat'im olacak ibneye bak. Haydi be, Koshimizu'ya gelmedi. Arkadaşlar toplanın. Ultimate Heat toplamam gerek. Teşekkür ederim. Ya amına neyse. Koshimizu gel, sana istediğim heat'i basacağım. Gel. Kiryu oraya değil. Heh. Arkadaşlar çekilirseniz Koshimizu'ya çok güzel bir heat basacağım. Basamadım. Boşa karşı şey. Ya Kiryu ne yapıyorsun? Kiryu. Tut lan bunu.
Ne ilginçtir ki burada koşumuzu daha kolay. Yani çünkü sadece bu hata yükleniyor ve ben onu arkadan böyle indiriyorum. Al bir şehre gitti mesela. Mesela orada heat basarak da ağzına vurabilirdim ama acıdım. Yani kesinlikle o heat'i kaçırdığımdan değil. Gel buraya. Vur. Yok öyle beleş sana. Tamam, çok fazla zorlamayalım. Fazla artistlik oldu. Zaten koşumuzu o kadar zor bir boss değil. Bizi en çok zorlayacak olan Iwami. Bu. Ha, bu eleman da şerefsiz bu arada. Haberiniz olsun. Tek yaptığı şey değil. Sevgilisini öldürmek değil şeyin. Nagumo'nun. Ya çocukluk aşkı diyelim. Tek yaptığı o değil. Kiryu'ya çektirdiği bazı acılar da var. La o kadar hızlı dövdüm ki Q T'yi yapamayacağım şimdi çünkü canım çok fazla. Ha, Q T yok bunda, doğru. Ya da en hızlı koşumuzu dövüşüm olabilir. Şimdi bizi asıl en zor bekleyen Iwami dövüşü. Ki can barım da çok yok. Biraz fazla ofansif oynadım. Umarım rüzgar sesi gelmiyordur size. Biraz fazla rüzgarlı Muğla.
そろそろ終わりにす るか。
Ha, buraları geçiyorum. İşte Sugai bitirelim bu işi falan diyor. Dövüş başlıyor. Çok fazla irdelemeye gerek yok. Kiryu neden kan ter içinde kaldığını soracaksanız Sugai şerefsizlik yapıp sopayla dövüyor Kiryu'yu. Saygısından vuramıyor çünkü üstü. Chairman deniyor. Tojo Klanı'nın chairman'i. O yüzden vuramıyor. Saygılı adam. Iwami piç. Ama Sugai daha piç. Haberiniz olsun. Gel bakalım Iwami. Ağzına vurdum şimdi senin. Aa, heat'im yok. Mükemmel. Vursana. Vur, vurayım ben sana. Eyvallah ya. Space space space. Aa, şey. Skill basacağım. Şuna bir tane daha vurayım da. Geç hocam, vur bana bir tane. Eyvallah. Öyle vur dememiştim ama. Aa. <laughs> Heal bastı. Heal bastı. <laughs> İstiyse bizi kurtarsın. De defans ver. Ha, Evasion önemli. Bu arada şu mor yıldızlı şeyin e, skill puanının ben ta anasını kasılmıyor. Ciddi diyorum, kasılmıyor. Yakuza altıdan nefret etmiyorum ama nefret etmeme sebep olsa tek ondan nefret ederdim. Neyse. Canımız yok. Büyük ihtimalle öleceğim.
Neyse zaten kaydediyor oyun. Sıkıntı yok. Bir daha Koshimizu'yla dövüşüp zaman kaybetmem. Aa, pardon. Durdurdum. Kapı çaldı sandım. Kapı çalmamış. Kesinlikle dua etmeye gitmedim. Normalde no damage challenge yapacaktım. Bir kere C D yayını açtıktan sonra da non damage yapamadım bu elemanda. Ya bir dursana ya. Öyle başı hareket yapıyorsun. Kimsin sen? Yeah. Aslında o kadar zor boss değil yani. Benim canım yok diye şu an çok kaçarak oynuyorum. Vursana be. Eyvallah. Bir de aynısını yap. Şu an heat kasmaya çalışıyorum. Evet, heat'im geldi. Gel şimdi. Ha. Sen şimdi nani yemedin mi? Ha, Iwami. Little baby. Bilerek kaçırdım, kolay olmasın. Şimdi en sevdiğim heat'i basacağım da. Aa. Iwami abisi ya, sakin. Little baby. Evet arkadaşlar. Kiryu ölecek. <laughs> Kiryu cidden ölecek bu sefer. İnadına da Stamina X falan kullanmadım bu oyunda. Kullanmayacağım da. Önceki oyunlarda hep Stamina X kullandım. Hele Kiwami ikide çok kullandım. Ryuji Fight'ına bayağı kullandım. Adamın yirmi can barı vardı. Benim suçum değil. Ya oyun öyle yapmıştır. Tut. Ha, Q T. Şimdi ben bunu ka- e, kaçırdım mı bitiyor her şey. Tamam, kaçırmadım. Aa, za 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 dur. Tut lan. Bir şey diyeyim mi? Ben bu canlı yenersem çok epik olur. Ananı sik. Aa. Acıdı. Neyse. Bir şans daha verelim. <laughs> Ya Legend zorluk olduğu için ölmem çok normal. Beni yanlış anlamayın. Kötü Yakuza oyuncusu değilim. Lütfen yanlış anlaşılmayalım arkadaşlar. Kötü Yakuza oyuncusu değilim. Şimdi videoda da ölmek kötü oldu.
Bak bu ibne var ya, bu ibne. Bu ibne Tiger Drop'u almış Kiryu'dan. Iwami drop yapmış. Tabi Kiryu bunu şey yapar mı? Yapmaz. Affetmez. Kiryu vurur. Gerçi sanki Tiger Drop'ta kullanıyoruz da laf yapıyoruz. Kullanamıyoruz da. Tut hoca. Ha, sürekli aynı itleri yapıp sizi şey yapmayayım. Aa, ne denir? Sıkıştırmayayım. Ananı. Legend zorlukta Yakuza oynamayın. Az önce can barını gördüyseniz can barı kalmadı. Yani Legend zorluk Yakuza bildiğiniz şey yani. Expertler için. Ben de expert değilim. Zorla oynadım zaten. Aa, Tiger Drop attı. Dodge'ladım istemeden. O Tiger Drop'u yeseydim ölmüş. Çok rahat diyebilirim size bunu. Geç. Tut. Ikuze. Tut. Yok. O heat almayayım ben. O heat fazla kolay. Ben daha farklı bir heat istiyorum hoca. Verebilecek misin? Şşş. A K M'ye bastım, heat istiyorum da heat bitti ya. Neyse dövüşü bitireyim, yeter bu kadar. Size daha fazla zamanınızı almayayım. Iwami, little baby, come on. Come on bitch. Tut. Aa, sıçtım sıçtım. Little baby. Come on little baby. You can do this. You can do this. Hazır mısınız? Bitireyim mi? Hadi bitiriyorum. Iwami. Allah belanı Iwami, dur. O mu bitirecek ben mi bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Iwami vur bana bir. Hadi görüşürüz. Evet. Kiryu'nun son dövüşü arkadaşlar. Çok fazla piçlik yapmış.
お前 が地獄へ来るの。
Kendi babasını öldürmüş bir Iwami.
待ちかねてる人たちが大勢いる。
Karşınızda da bir tane bile insan öldürmemiş Dragon of Do- Dojima'nın ejderhası.
極道の世界に仇を巻き込 むゲ
Tabi İngilizcesinden Türkçesine geçip İngilizcesinden Türkçesine geçip söylüyorum da. Ee, Dojima'nın ejderhası Kazuma Kiryu. Bir tane bile insan öldürmemiş. Ama bu adamı öldürmeye yemin etmiş. Görüyorsunuz değil mi? O kadar tilt etmiş yani bizim Kazuma'yı.
どうだ。
Bu o kadar ödlek ki.
仕事ですがい女とか殺せ、撃ち殺せ。
İzleyin şimdi.
Kızın şeyi, eşi. Yanlış anlaşılma olmasın. Çocuğun babası.
死ねよ、ほら早く死ね。
Ben mikrofonu kapatıyorum. Aa, siz devam edin izlemeye. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Yüz- yüzüme su vuracağım. Gözüme toz kaçtı da.
兄貴、
はるかは、ハルトは無事だな。
無事です。大丈夫です、兄貴。
あいつらを頼むぞ、ユタ。
しっかりしてくださいよ、兄貴。くそ。
よくも桐生の兄貴を。
短え夢だったか。
救急車急いでくれ。頼むよ。
おじさん。
よかった、はるか。
そんな満足そうな顔しないでよ。死なないでおじさん。諦めるな。
ユータとハルトと幸せにな。
おじさん、おじさん。
Böylece bin dokuz yüz doksan beş yılında başlayan bir hikaye, seri, baş karakterimiz Kazuma Kiryu Yakuza altıda hayatını kaybetti. Mi. Mi. Olayın aslı aslında şöyle. Kiryu orada ağır yaralanıyor, bayılıyor. Ee, bir anlaşma yapıyor hastanede. Bir devlet adamı geliyor, üst yetkili. İşte sen ee, o biliyorsun arkada gemiyi gördüyseniz gemiyle ilgili şeyler söylüyor. İşte sen bunu çıkardın. Sen şunu yaptın, sen bunu yaptın. Yani senin dışarıda olmaman gerek diyor. Ee, seni yok etmemiz gerek diyor. Yani kaçacaksın diyor. Tamam ama şartım var diyor. Nedir diyor. Ailemi koruyacaksınız diyor. Ben gideceğim. Ailem deşifre olmayacak diyor. O da tamam diyorlar. Ee, Kiryu bir de ailesini görmüyor. Yakuza yedide de görmüyor. Ama Yakuza yedide sırf Sega para için Ichiban'la Kiryu'yu dövüştürüyor. Kim yeniyor tabii ki? Hı. Söylememe bile gerek yok. O cutscene'leri atlayacağım. Cutscene'ler çok önemli. Bundan daha önemli bir cutscene daha var. Asıl ağlatan orası zaten beni. Burada not yazıyor. İşte Majima'ya, Daigo'ya, Haruto, Haruka, e, Yuta, Nagumo. Yani bütün kadroyu sayabilirim şu anda. Daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Sizi çok tuttum çünkü. Burası da pek gerekli bir sahne değil.
Bu Date-san. Kiryu ile anlaşma yaparken vardı. Da ilk bölümde atmıştım YouTube'a. Akiyama. Çok güzel dövmüştüm bunu. En hızlı dövdüğüm boss bu arada. <laughs> Legend modda.
それに、俺の周りにいてくれた多くの仲間たち。あいつらを守れるなら俺は、喜んで死んでやるさ。
よし、その調子だ、ハルト。
できるぞ。いいぞ。ハルト、頑張れ頑張れ。
こっちこっち。
ハルト、ほら、すごい。
こっちだ。こっちこっち。こっちだよ。
すごいすごい。
頑張れ。
ハルト。
よし。
こっちこっち来てごらん。
こっちこっち。
一歩一歩。
ハルト。
ほらほら。
すげえぞ、やったハルト。あ
ハルト。
あ。
頑張れハルト。頑張れ。
よし、行けハルト。
いるよ。
よし、そうだ。
頑張れ。
おお、いいぞいいぞ。
頑張れ。
おお。
頑張れ。頑張れ。
Olabilir. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.